Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Ben Runak. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Xwe rabû.
Ve PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle
Maro,
şuraya stadyumun yanındaki evlere inelim arkadaşlar. Bugün winner winner chicken dinner geliyor arkadaşlar. Winner winner chicken dinner geliyor. Wow. Evet arkadaşlar, şimdi bir harita bakalım. Valla çok yakınız. Şöyle biraz geç yapalım. Şöyle binelim ama sorun yok. Şu işaretimizi. Arkadaşlar ne oldu? Hayır. Ne olursun evin önüne. Bir şey olmaz. Yetiştik. Şöyle inelim. Şunu alalım.
Meseleya xwe jê re gotin. Rovî mêrikê pir teriye. Piştre gote mar. Divê
Aa!
Biryara xwe bide.
Üf be ya.
Pê vegeriyan kevir û masî de asê bikin.
Yok yok. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. O MPP PP Bizon 19'umuz var.
Rovî
Kimse gelmedi. Allah.
Kevir rakir. Rovî li marê got, Kevir nekeve piştî kevir. Mar kete dû, mirov kevir berda ser. Lîstek mend, rovî deng nekir.
Hala kimse gelmemiş.
Mar got, Rovî eynî biryara te.
Şöyle alalım şunları.
Ez dibin kevir de perçiqîm. Mirov dil kir ku here kevir careke din
Şöyle bir stadyuma gidelim.
Rovî got,
Basalım.
Dayik dibin, lê kevir bi hevdû nake.
Neyse geri gel. Hemen.
Oha be ya. Kanki be. 3 numaranın yerinde olsun. Neyse şuralarda araba bulursak tamamdır. Önce nereye? Şu köprüye gidelim. Hiç gerek yok arkadaşlar. Evet, köprüyü geçtik arkadaşlar. Şimdi çok az yolumuz kaldı. Ona da gidiyoruz. Sonra ikinci göreve gidelim. Arkadaşlar drop yeter mi? Yetmez. Geldik. Ne çıksa bizim olur. Ama bakmasaydınız. Üf, neyse. Yeni drop'umuz şurada yok. Ne oluyor arkadaşlar? Allah adamlar almışsalar da haklı. Çünkü çabuk gelir. Arkadaşlar ben bir daha buraya gelmiyorum.
Arkadaşlar biz de böyle demedik. Abartıyorlar. Neyse çıkalım. Arkadaşlar ne olursun like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.